CHP ve MHP liderlerinden de açıklamalar geldi bugün. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Erdoğan'ın açıklama yapmasını istedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Erdoğan'ın politikalarını vatan hainliği olarak niteleyerek savcıları göreve çağırdı.
AKP'nin İmralı ile yaşadığı mektup trafiğine muhalefetten yanıt geldi.
Masanın bir ucunda Recep Tayyip Erdoğan, diğer ucunda da Abdullah Öcalan oturuyor.
Almanya Sosyal Demokrat Partisi Genel Başkanı Sigmar Gabriel'le bir araya gelen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Erdoğan'dan açıklama yapmasını istedi.
Masanın diğer tarafında oturan Recep Tayyip ERDOĞAN'IN SÖZLERİ bizim için önemli. Onları bekliyoruz. Açıklamalarını bekliyoruz.
Yazılı açıklama yapan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de AKP'nin sözde barış adı altında Türkiye'nin milli değerlerini parçalamak istediğini söyledi. Tayyip Erdoğan'ın politikalarının vatan hainliği olduğunu belirten Bahçeli, savcıları göreve çağırdı. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik ise AKP-Öcalan görüşmelerini savunarak dışarı sızdırılan bilgileri spekülasyon olarak değerlendirdi.
Oradaki görüşmelerde bulunanların ellerinde herhangi bir kayıt, teyp kaseti vesaire yok. Dolayısıyla bunların hiçbiri resmi bir anlam ifade etmez. Bu ifadelerin çoğunluğu spekülasyondur.